Kare şems düğüm için lastiğin yine ortasından tutuyorum. Sağdan ve soldan. Sağdan tuttuğum lastiği sola doğru alttan içe doğru döndürerek bu şekli oluşturdum. Şu sallanan lastiği diğer parmağımla tuttum. Soldaki lastiği sağdakinin üzerinden geçirdim. Ve bir alttan bir üzerinden bir alttan olacak şekilde lastiğimi geçirerek şems düğümümü oluşturdum. Sağdaki bu lastiği biraz sık. Sağdaki bu lastiği tekrar söktüm. Çevirdim. Yine ilk baştaki oluşturduğumuz şekli oluşturacağız. Ne yapıyordum? Sağdan ve soldan tutuyordum. Sağdakini soldakinin üzerine döndürerek şeklimi oluşturdum. Şimdi burada çok iyi tutmamız lazım şeklin kaymaması için. Çünkü hem burası boşta hem burası boşta. Zemine koydum. Net görünebilmesi için. Şimdi burayı tutuyorum. Şu kısmı kilitleyeceğim. Bu lastiğimle kilitleyeceğim. Bu üstten geldiği için kilitlemeye başlarken önce alttan girmem gerekiyor. Bu boşluğun altından geçtim. Üsttekinin de üzerinden geçerek kilitledim. Şimdi de bu kısmı kilitlemem gerek. Bunun için lastiğimi aldım. Alttan çıktığı için üzerinden başlayarak kilitliyorum. Ve iç içe geçmiş ikinci şemsimizi de oluşturduk. Aynı işlemi bu kısım için de yapacağız. Bunun için de ters çevirdim. Lastiğimi geri söktüm. Aynı işlemi yapıyorum. Sağdan ve soldan tuttum. Sağdakini döndürerek şeklimi oluşturdum. Yine zemine koydum. Lastiğimi aldım. Alttakinin altından üsttekinin üzerinden geçirdim. Bu kısmı kilitleyeceğim. Üzerinden, altından ve üzerinden geçerek üçüncü şemsimi de oluşturdum. Şimdi burada tepesinden tutup çeviriyorum. Tekrar burada yine sağdaki ve soldaki lastiklerimi söktüm.
Şimdi bu lastiği kilitlemek için soldaki lastiğimi aldım. Bakıyorum bu altta olduğu için üzerinden başlayarak kilitledim. Üzerinden ve altından geçtim. Kilitledim. Sonra bunu ortadan geçirdim ve bıraktım. Tekrar ters çeviriyorum. Şimdi burayı kilitlemem lazım. Bu lastiğimi aldım. Bu altta olduğu için yine üzerinden ve altından geçerek kilitliyorum. Şimdi bakıyorum. Bunu böyle yukarı doğru katlayacağım. Bunu da böyle yukarı doğru katlayacağım. Şöyle baktığımda açalım. Şöyle baktığımda bunun önünde iki boşluk var yukarı çıkmam için. Buraları kilitleyerek yukarı çıkıyorum. Bu lastiğe baktığımda önümde bir boşluk var. Buradan geçerek yukarı çıktım.